Hayat Kurtaran Komutlar serisinin bu bölümünde move ve stretch komutlarını öğreteceğim. Şimdi öncelikle şuradan bir kare alıyorum ve rastgele çiziyorum. Bir de circle alıyorum. Rastgele bir tane daha çiziyorum. Hiç ölçülere falan odaklanmadan. Move komutunu alıyorum. Cisme tıklıyorum. Enter diyorum ve istiyorsam merkezini, istiyorsam herhangi bir ucundan tutup götürebiliyorum. Şu an F sekiz açık. F sekizi kapattığım zaman istediğim yere götürürüm. Sonra istiyorsam bir daha Enter'a tıklarım. Cisme tıklarım. Enter'a tıklayıp götürebilirim bu şekilde. Bu tamamen bana kalmış. Kontrol Z yapıp geri aldım. Şimdi bunu diyelim ki uzatmak istiyorum daireyle birlikte. Nasıl uzatabilirim? Öncelikle çizime tıklarım. Buradan gelip şu ucundan tutarım ve biraz böyle uzatırım. Daha sonra E S C tıklarım. Gelirim, seçerim, Move'u alırım. Merkezden tutup götürürüm. Öncesinde Move'u tıklamanıza gerek yok her zaman. Çizgiye tıklayıp daha sonra örneğin şurada yaptığım gibi tekrar yapayım. Çizgiye tıkla, Move'a tıkla, merkezinden tut, götür. Bu şekilde de yapabilirim. Ancak böyle uğraşacağıma zaten şuradaki ara, aralık belli değil. Aralığı bozdum. Bu şekilde uğraşacağıma stretch komutunu alırsam eğer direkt bu iki çizimi seçerim ve buradan tutup ikisini birlikte böyle taşıyabilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Öğrenmiş olduğunuz komutları kullanmak ve kendinizi geliştirmek için hazırlamış olduğum bu çizimleri yorumlara alıştırma çizimleri yazarak temin edebilirsiniz.